Ben karımı beni sabahın 7'sine uyandırıyor diye boşadım.
Esnafsın sen esnaf. Müşteri kaçta istiyorsa o saatte açacaksın.
Hayır, bu kadar acil ne anlamadım ki.
Ya bir şey soracağım. Şuradaki butikte çok güzel şeyler var. Kaçta açar o? Dükkanla uğraşmaktan aynaya bakmayı unuttum. Şu tipe bak. Sen saçı başı bir düzeltirsin. Bir de manikürcüyü pedikürcüyü çağır. Ayrıca esnaf arkadaşını ara da butiği açsın.
İstemeye mi gelecekler?
Bak nasıl güldüm, nasıl güldüm. Ay sabah sabah performansın çok düşük. Saçı nasıl bir şey yapsak sence? Böyle değişik bir şey olsun.
İşte Türkiye'nin yüzünü güldüren kahraman komiserler geliyor. Dün kaçırılan okul servisindeki öğrencileri kimsenin burnu dahi kanamadan kurtaran Mert Barca ve Mustafa Kerimcan'a uzatacağız mikrofonları.
Gelin bakalım kahraman polislerimiz. Gelin, gelin, gelin.
Müsteşar Bey.
Gel bakalım gel. Çekin bakalım medarı iftiharlarımızla. Burası teşkilatımızın yeni binası. Emniyetimiz halka hizmetle meşgul olduğundan daha önce size burayı tanıtma fırsatımız olmamıştı. Komiserlerimiz sağ olsunlar. Bu birimin başına getirmekle bizim ne kadar isabetli bir karar vermiş olduğumuzu bütün halkımıza gösterdiler. Bu iki kahraman polisimiz dün 7'den 70'e bütün halkımızı mutlu etti. Kahraman polislerimize halkımız ve teşkilatımız adına takdir ve teşekkürlerimizi sunuyorum. Siz de birimimizi gezip görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
Efendim ne gerek vardı?
Sus lan, sana mı soracağım? Haydut musunuz oğlum siz? Sizi kovarım lan. Emre itaatsizlik ne demek? Siz benim lafımı nasıl çiğniyorsunuz? Nasıl müdahale ediyorsunuz Ekrem'e?
Yani dışarıda ne oldu, şimdi ne oluyor pek anlamadım.
Yemişsiniz bir halt. Olay bütün mecralarda birinci haber olmuş. Madem öyle olmuş, millet de bizim lanse ettiğimiz şekilde bilecek.
Şimdi artık sokaktaki herkes tanıyor bizi yani. Ben nasıl gizli göreve çıkacağım ki?
Oğlum, sen adam öldürmekten, sen uyuşturucu kaçakçılığından zaten hapse girmediniz mi? Haberlere çıkmadınız mı? Bir de üstüne devletin hapishanesinden kaçıp boy boy fotoğraflarınız basılmadı mı? Sizi tanımayan mı var? Ayağınızı denk alın. Çıkıntılık etmeyin. Basına gülümseyin. Benim canımı sıkmayın. Hadi bakalım.
Ya pardon Sayın Müsteşarım, bir sorum daha olacak. Şimdi bu durumda o zaman biz eski arabalarımızı geri alabiliyor muyuz? Peki.
İşte Türkiye'nin yüzünü güldüren
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.